Merhaba arkadaşlar. Bugün yine ekip çarpışması oynayacağız. Elmas 3 olduk. Kahramana doğru gidiyoruz inşallah. Oo, güzel. Battle Royale. Onur puanımız nasıl? Kusursuz. İyi, bir sıkıntı yok o zaman. Bu kim? Neyse bakmayacağım, boş ver. Arkadaşlar bu arada oynamak isteyenler için ID'm burada. 513 941 13. Neyse oyundan sonra gösteririm. Yani şimdi bak bizim takıma bak, karşıya bak. Abicim karşıya niye sağlam verirsin ki yani, amaç ne? Ben bu el Glock alırım. Ve bu kim? Bak internete bak, internete. Abi 4-5 eldir ben bu sıkıntıyı çekiyorum bak. Bundan önce de videolarım vardı. Geçenki video gibi olmasın. Gözünü seveyim Garena. Şimdi adamın biri oradan çıkar bize kafa atar mı? Drop benim. Ya. Kesin adam biri çatıya çıktı Allah'ım. Ya abi gelmeyin arkadan ya. Ya hayır. Abi kafam görmüyor ya. Gel gel.
Double kill.
Hayır hayır, ölme ölme ölme.
Double kill.
Abi nasıl vuruyor? Ve bu kim abi? Niye hareket çekiyor? Şimdi hareket çekme ne için? Neden hareket çekiyor? Ya bu adamın amacı ne? Ben de buna anca güler geçerim ya. Bunda M14 etkinliğinden almıştım. Yürü git bir kardeşim. Bak hiç paralar yok. Abi herkes mi şu kombini giyer ya? Bak herkes şu kombini giyiyor şimdi. Ay.
Bak adam orada bekliyor. Şu da orada.
First blood. Double kill.
Ha, sonuncusu evde. Burada değil.
Triple kill.
Abi bana hiç kill salmıyorlar ki. Spası ver. Bak abi bir tane killim var. Tek bir. Neyse. Şuradan alacaklarımızı alalım da. Abi atabileceğiniz yok ki abi. Adamlarda bir şey yok. Hiçbir şey yok. Ver şu UMP'yi sen bana kardeşim benim. Ha? Aferin sana. Böyle ol. Scope'da bir 4x olsa keşke. 2x scope hiçbir şey halletmiyor. Dur biz de onların arkasından gidelim ki arkalayalım. Değil mi? Bak böyle işte.
First blood. Double kill.
Biri de şeyde herhalde. İyi. İki el aldık. Abi depolama alanı gidiyor. Allah'ım. Keseceğim ben buraları. Neyse buralar keseriz artık bir yerleri. Neyse boşver. İnşallah kask almamışlardır.
Kalanları da hep bundan alacağız. Hayır. Gece gece facecam açamam. Zaten lambam da kapalı. Kardeşim nereye bomba atıyorsun? Sen deli misin ya? Bak. Hayır. Abi inşallah alanda kalırsın ha. Çıkamam oraya alandan inşallah. Hadi oğlum bizimki. Vur lan yukarıdan. Bu da kafa deniyor ya Rabbim ya. Ha patlat lan. Ha in aşağı. Abi. Oh, bizimkinde var bir şeylik ya. Daha bir adamı alamıyor.
Double kill.
Oh be. 4 kilim var. Güzel güzel. Abi şu depolama alanı indiremiyorum ekranı ya. Abi ha benim eşyalarım gitti. Ne olur yükseltin şu Scar'ımı bak. Gözünü seveyim. Siz yükselteceğiniz yok, ben yükselteyim. Abi bir şeyler yapın, bir yükseltin şu Scar'ımı ya. Yapmazsınız değil mi? Ah ah. Daha az bir şey bir koşalım.
First blood.
Hayır. Abi nereden görüyorsun ya? Kal kal kal, alanda kal. Şunun UMP'sine bak hele, UMP'sine yandığım ay. Bizim adam ne örüyor? Bu adam ne örüyor abi ya? Çatıda sen ne dolanıyorsun kardeşim? Bak. Ha? Git çalıyı nişan alma, git diğer adam nişan al. Abi bizim adamda bir şeylik var. Bak bak. Abi bota bak ya. Ah ölmüş. Abi bunlar mal mı? Ya kardeşim yapmayın bak böyle bir şeyler. Bak öldü, bu da öldü. Öldün öldün, daha neye uğraşıyorsun, öldün.
Double kill. Triple kill.
Ha hey satacak adam, hey. Abi yapma, gözünü seveyim bak. Bak bak bak. Abi. Oğlum sen hey sattın, ben de sana hey satmam mı lan? Abi elim niye benim skara gidip duruyor? Ne olur bir buz verin kardeşim. Vermiyor, hiçbir şey vermiyor. Kim bu ya? Git bir kardeşim, sen kimsin? Oğlum MP40'da bu aralar ayarım kötü, inşallah bir tutukluk yapmaz. Bak. Abi ayarım kötü diyorum, adam kafa atıyor ya. Al işte bu kadar ya.
First blood.
Çok sustum. Lan! Hayır, 900. Abi son elde böyle gitmesin, gözünü seveyim be ya. Al, öldü bizim adam. Ha, öldürdü, tamam. Oh be, çık kardeşim çık hemen. Aferin. Ay. Evet, elmas 3 olduktan sonra bir oyunumuzu oynadık ve lobimize çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Buradan bunlarımızı da alalım. Ne bu? Bunu boş ver. Ya yürü git bir. Ha. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.